Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizlerle saçma bir tarayıcı oyunu oynayacağız. Bağımlılık yapıyormuş dediler, hemen geldim. Agar nokta i o yazın, Google'a çıkar. Şimdi bir nick seçiyoruz. Lan bu ne ya? Üf, seç bir şey, ona mı bakacağım? Oha. Neyse, West. Şu an girdik oyuna. Balonları böyle tıkınıyoruz. Büyüyor gördüğünüz gibi. Etrafta balon yok. Ne güzel diyecektim. Oha! Sabahtan akşam oynamış adam. Bir daha deneyelim. Abi bu ne ya? H D P amına koyayım. Bu ne lan? Adamın isme bak. Türk çıktı. Abi ne siyasicisiniz. Yer o beni, o benden büyük. Pınar'la büyümüş o. Hı, çok komik espri. Şaka. Yiyemiyoruz birbirimizde. Allah belanı vermiyor. Şu an büyüdüm baya. Şuraya YouTube açık kalmış. Oyuna bakıyordum. İlk oynayışıma. Oha! Şu an tıkınıyorum. Lan! O benden hızlı tabii. Onun balonu küçük şu an. Neyse, peşine düşmüyor. Arkadaşlar kanala abone olun lütfen. Videoyu beğenin. Şu saçma oyunu beğenin. Gördüğünüz büyüğü bak, bak nasıl büyüdü.
Balon kapışı. Gücü ona mı yetiyor lan? Gel gel. Lan! Küçük Osman. Abi yazık ya, bırakalım. Çok tatlı gözüktü. YouTube. Tam da yiyordum ha. Lan ne oluyor? Oha le. Avrupa'da oynayalım ne olacak? Server'a girmiyor bile lan. O nasıl bir donma? O nasıl bir lag? O nasıl bir oh? Lag mı bu ne boksa? Girmedi ya. Oha Rusya. Hemen girelim. Abi girmiyor. Neyse arkadaşlar, gördünüz oyunu. O yeter. Bu kadar arkadaşlar. Saçma bir oyundu. Değil mi? Saçma yani. Bayağı bir saçma. Aha. Çok hata var herhalde ya. Çok kişi var, var herhalde. Neyse arkadaşlar, oyunu gördünüz. Bu kadar. Bağımlılık yaptı. Gene oynarım ben. Videoyu kapatayım. İyi günler arkadaşlar. Abone olun. Videoyu beğenin. İyi oyunlar.